iki binlerde çocuk
Çocuk olanların izlediği çizgi filmler, doksanların sonunda doğup iki binlerin başında çocuk olanlar çizgi filmlerin daha kaliteli ve eğlenceli olduğu döneme denk geldi diyebiliriz.
Peki iki binler?
De çocuk olanlar hangi çizgi filmleri izledi? İşte iki binlerde çocuk olanların izlediği çizgi filmler, bir Taş Devri nedense, Taş Devri, der demez aklıma, Fırt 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 Çakmaktaş, Barney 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 Moloztaş, Vilma Vilma Gir Koluma, Betty Betty Sarıl Boynuma, tekerlemesi geldi. Sadece iki binlerde değil bir önceki kuşakların da izlediği çizgi filmdi.
iki Casper.
Sevimli Hayalet Casper, hayalet fobimizi bastıran bir karakterdi. Aşırı masum öcü gibi olmamaya çalışan kral bir hayaletti. Hatırlanacak güzel bir çizgi filmdi. üç Tom ve Jerry. Yıllarca Tom kovaları Jerry kaçtı.
Jerry de az.
Az fena değildi ama olsun, onlar koşturdukça biz eğlendik. Tom'a da üzüldük.
Hep oyun.
Ne geliyordu yazık. Kışkırtılıp suçlanan bir karakterdi Tom.
Üzgünüz.
dört Pokemon.
Pokemon.
Hayali canlıları konu alan bir anime serisiydi. Yıllarca dillerden düşmedi, oyunları yapıldı, hatta sokaklarda Pokemon kartlarıyla oynadık. Seni seçtim Pikachu, cümlesi de ağzımıza yerleşti. Anlayacağınız hayatımızın büyük bir kısmını kapladı. Sizin favori Pokemon'unuz hangisi?
beş.
Teletabiler.
Şimdi.
TikTok'ta kol kola girmiş iki Teletabi'nin yürüyüşünü görüyoruz ama bir dönem her sabah sekizde kalkıp neden Teletabi izlediğimizi hala düşünüyorum.
Böylece o.
Süpürge görünümlü şeyi Teletabileri anlamsızca izliyorduk. Teletabi'nin güneşini de unutmamak lazım, altı Şirinler.
Eğer uslu bir çocuk.
Çocuk olursak Şirinleri görebiliriz evet. Gargamel ve herkesin huzur içinde yaşadığı Şirinleri izledik durduk. Hangi şirin olduğumuzu da anlamaya çalıştık yıllarca.
Peki siz?
Hangi şirinsiniz? sekiz Temel Reis. Ispanağı sevdiren güzel bir çizgi filmdi.
Kaba.
Sakal, Safinaz ve Temel Reis aşk üçgenindeki maceraları izledik durduk.
Peki siz?
De Temel Reis'i Karadenizlilerle eşleştiriyor muydunuz onu merak ettim. Eşleştiren varsa bana bir haber etsin. dokuz Ninja Kaplumbağalar. Kanalizasyonda yaşayan, pizza aşığı dört dövüş sanatına hakim kaplumbağa. O zamanlar ne kadar da ilgi çekiciydi.
Leonardo.
Do, Raphael, Michelangelo ve Donatello kaplumbağa arkadaşlarımızdı. Hala neden bir farenin usta olduğunu sorgular dururum, on Scooby Doo.
Evet.
Aslında gerçek canavarlar insanlardır, mottosunu küçük yaşta öyle somut bir şekilde işlemişler ki.
İleride.
Nereden bilelim biz izlediğimiz bir çizgi filmin mottosunun hayat mottomuz haline geleceğini.
Şeydi.
Velma, Fırtti, Daphne ve Scooby, seviliyorsunuz dostlar. on bir Atom Karınca.
Benim en sevdiğim çizgi film.
Filmlerden biriydi. Nedendir bilinmez ama izlerken aşırı zevk alıyordum. Kötülerle mücadele ederken uçabilen, dev ve ağır şeyleri bile kaldırabilen Atom Karınca aynı zamanda şehrin polisi ile işbirliği içindeydi. Üstelik şehir halindeki bir karınca kolonisinde yaşıyordu.
on iki Müfettiş Gadget.
Sakar, dalgın, dikkatsiz, çevresinden bir haber Müfettiş Gadget'ın maceraları oldukça heyecanlıydı. Pervaneli şapkasını, uzayan kolunu ve en önemlisi müziğini hatırlayan var mı?
on üç Looney Tunes. Aslında o zamanlar izlediğimiz birçok karakteri kapsıyordu Looney Tunes. Bugs Bunny, Daffy Duck, Domuz Porky, Elmer Fudd, Sylvester, Tweety, Marvin the Martian, Tazmanya Canavarı, Wile T ve Roadrunner, Foghorn Leghorn, Yosemite Sam, Pepe Le Pew, Hızlı Gonzales, Büyükanne bunlardan bazıları, evet, bir kedi gördüm sanki.
Coyote.
on dört Powerpuff Girls. Bütün kızlar toplandık, misyonuna uygun bir çizgi filmdi. Profesörün kimyasal X'in dökmesi sonucu oluşan üç süper güçlü kız çocuğunun şehri kötü kahramanlardan kurtarmaları ve bu maceraları sonucu çıkardıkları dersleri izledik durduk.
Peki siz?
Hangi Powerpuff Girl karaktersiniz? on beş Win. Powerpuff Girl dedik, Winx'i de eklemeden yapamayız. Birçok kızın birbiriyle kapıştığı hangi Win karakteri olduğu konusunda yarıştığı döneme damgasını vurmuş efsanevi bir çizgi filmdi.
Peki siz hangi Win perisiydiniz?
on altı Sonic. Kral Oyunda oyunu vardı, hatırlar mısınız? Sadece oyununu değil çizgilmini de büyük bir keyifle izlerdik.
Güzel zamanlardı.
on yedi Arthur. Arthur yaşıtım olan birçok kişinin en sevdiği çizgi filmler arasındaydı eminim. Arada denel gelirse hala açıp izlerim. İnsan görünümlü hayvan çocukların olduğu ve onların ilişkisini anlatan çok güzel bir çizgi filmdi. Arthur'un kardeşine hala kuruluyorum. on sekiz Aslan Kral. Aslında animasyon filmlere giriyor ama Aslan Kral'ı eklemeden yapamazdım. Simba'nın öldüğü sahnede ciğerimizin deşildiği çocukluğumuza bambaşka bir damga vuran bir animasyon çizgi filmdi. Hatırlayınca yine duygulandım. on dokuz Johny Bravo. Siyah güneş gözlüğü ve tişört, mavi kot, bir pompadour saç stili ve Elvis Presley'e benzer kişisel ses tonlu, kaslı sarışın genç adam. Sürekli olarak çevresindeki bir kadını, o bölüm boyunca kendine aşık etmeye çalışan, narsist ve budalalık özelliğiyle çekiciliği olan her kadına yönelen bir tipti.
Biz
Bu tipi neden izliyorduk bilinmez ama güzel zamanlardı.
yirmi Ben on.
Kızlar için Win neyse erkekler için Ben on oydu o dönemler. Çantası, kalemliği, suluğu, beslenme çantası, Allah'ım evet beslenme çantamız vardı, bir sürü yerde görüyorduk Ben onu.
Kolundaki
Saatle çeşitli kahramanlara dönüşen Ben'in maceraları anlatılıyordu, güzeldi.
yirmi bir Beyblade.
Anime kültürünün daha tam oturmadığı zamanlarda izlerdik. Kartları da vardı. Üstüne üstlük Beyblade'lerle oynamayı kim sevmiyordu? Bu çizgi film ülkeye bir Beyblade kültürü getirdi, turnuvaları bile düzenlendi.
Beyblade.
Sini'de ve Kova'da hangimiz Beyblade'lerini çarpıştırmadı? Hatırlayınca yine duygulandım.
yirmi iki Cedric.
sekiz yaşındaysanız hayatınızın çok güzel olduğu zamanlardı. Arkadaşı Çen'e olan sevgisi, büyük babasıyla olan muhabbetleri derken hepimizin severek izlediği bir çizgi filmdi Cedric. Hala hepimizin kulaklarında Cedric'in gece yatmadan önce gökyüzüne bakarak kurduğu o cümle.
Evet.
sekiz yaşındaysınız, hayat çok güzel, film, sinema, dizi yorumları ve incelemeleri ve daha fazlası.
Yeni videoları
Takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın.